Tarcanlar Ekspertiz'den ben Sami Tarcan, herkese merhabalar. Bugünkü aracımız Fiat Linea. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Aracın sistemden airbag'ine baktığımızda airbag'de ışık yanmıyor. Şöyle bir şey göstereceğim. Bakın. Kağıdı içine tıkmış bu şekilde hava yastığını boş koymuş arkadaş ya da arkadaşlar. Bak burada. Soketlerimiz iptal. Emniyet kemerimiz her zamanki gibi direnç. Hava yastığını iptal etmişler. Bekleyin ki hava yastığı kazada açsın. Ah. Gazete kağıdı koymuş. Buradaki hava yastığını tamir etmişler, öyle bu şekilde koymuşlar ama ben oradaki hava yastığına da güvenmiyorum. Bakın şöyle sistemden hava yastığını göstereyim. Bak kontağı açtığımda gördünüz mü? Hava yastığı ışığı söndü. Bakın bir daha çalıştırıyorum. Hava yastığı ışığı söndü. Bakın şimdi size bir şey daha göstermek istiyorum. Aracın kilometresine baktığımızda yüz otuz bin dokuz yüz altmış yedi bin. Bakın buraya dikkat edin. Bu ayrıntıya dikkat edin. Şimdi menüye geliyorum. Gördünüz mü? Aracın kilometresini mile çevirmiş satmışlar. Araç normalde iki yüz on binde mile çevirdiği zaman yüz otuz bine düşüyor. Bakın şu an burada K M yazıyor. Ben tekrar bunu mile çevireyim. Bakın. Gördünüz mü? Araç şu an yüz otuz binde. Aracın hem kilometresini mile çevirmişler, satmışlar hem de airbag'leri iptal etmişler. Videoyu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle ilginç videomuz daha gelecek. Hepiniz Allah'a emanet olun diyorum. İyi günler.